Aa, kaç parça? Aa, lipstick. Kız öyle kokluyor ya. Aynı ona ben. Geldim, gittim, kaçtı. Hello.
Hello.
Burçin'in pufuna hoş geldiniz sevgili dostlar.
Bugün
Procsin kutu açılışı.
kolumuzu koymayınca açamıyormuşuz.
Ee, ben artık aynen ben artık sevgili kankimle burada bulduğum canım. Artık biz yani ben ucuz şeyler yapmıyorum biliyorsunuz her zaman pahalı deyip o sırada 40 liralık serumun şuradan kapıdan içeri girmesi. Procsin'i biliyorsunuz arkadaşlar harika cildim. Ta cildime yok. Harika cilt parıl parlayan.
Parıl parıl. Allah'ım.
Parlayan cildimin sırrını Cemre bir gün okula giderken ya e, Burçin bakar mısın dedi bir şey sorabilir miyim? Dedim ki sorabilirsin canım. Tatlım. Dedi ki cildinin güzelliği evlilikten mi yok? <laughs> Yoksa Procsin'den mi dedi. Ben dedim ki evlilikten gerçi.
Ama kesinlikle Procsin'den mi? Dedim. Aynen.
Kesinlikle Procsin'den mi? Dedi ki kanka dedi dün sürdüğüm fondöten yüzünde pütür pütür dedi. Yani adam olan dedi daha pahalı bir şey alır. Ama dedi bugün sürdüğüm fondöten. Dedim aşkım bugün serum kullandım onda.
Bu arada fondöteni 3 yıllık falan. <laughs> Bu detay önemliydi.
Arkadaşlar fondöten olmuş bin lira.
O yüzden 40 liralık serumlarımıza bakalım.
Procsin'den büyük kutu geldi. İkimizin şeylerini göstereceğiz. Arkadaşım Cemre. Nerede olduğumuzu söylemiyoruz. Procsin kutusu Gebze'den gelmiş. Nerede olduğumuzu söylemek çok değil mi kankicim? Kapıya dayanıp sapıklık yapabilirler. Bunu istemeyiz.
Çok haklı.
Cemre açıyor kutumuzu ve procsin kutu açılışmış başlıyor.
Makas kesmiyor kanka.
Makas kesmiyor ta oradan bir 50'lik gönderirse seviniriz.
Şuradan uzat.
Veya şuradan bir incir bir tane.
Hı.
Bu arada Cemre kutuyu açarken biz Cemre ile e, o da yeni atanmış.
Ne yapmışız yani?
Dedi ki her gün eve geliyoruz Burçin ben dedi yoruldum hiçbir şey yapamıyoruz. Dedim aşkım kitap oku. Hayır dedi okumayacağım. Hadi pardon pardon okumayacağım dedi özür dilerim. Okurum ama dedi yani. Yeter yoruldum. Spora başladık. No diyet ama paketli gıdaya hayır.
Hmm.
Evet.
Ne bu şimdi?
Nasıl kullanacağımızı anlatıyorlar.
Yani Burçin varken buna bakacağımı ben sanmıyorum.
Bakın burun deliklerinizi kapatmak için diyor serum. Por. Evet aşkım devam et. Aa bak evet. Bundan ben aldım Cemre'den habersiz zaten. Ben de bunun fıt var.
Bana da aldık ondan bu arada.
Hello Smile. Evet neyse şu an bunları gösteremeyeceğim. Aç aç.
Ben bunları bitirdikten sonra...
Aa kaç parça.
Bu ne?
Taha birazdan boşanma avukatı acil. Evet Cemre'cim.
Yaklaşayım mı yoksa iyi mi böyle?
Çok küçükmüş.
Bir tane.
Neyse siz tek tek çıkarın.
İki.
Bir tane.
Demek ki bu da benim.
Bu benim o zaman.
Hı hı.
Nedir o?
Evet.
White Plus iki tane.
İki tane.
Demek ki bu da benim.
Bu diş macunumuz mu? Aynen.
Evet bu diş macunu sana şey de aldık.
Buna... Dur burası çok dar.
İki tane olanlardan yine bir sun krem.
Neymiş bu?
Hiç güneş kremim yokmuş gibi. Ta çıldırıyor şu an.
Benim yok burada.
Kaçıncı güneş kremi oldu kadın diyor.
Burada çok güneş var ona göre. Aa dudak maskesi.
Bu benim arkadaşlar. Dudak lip lip ay özür dilerim ona da almışım.
Canım.
Lip lipstick. Kız öyle kokluyor ya. Aynı ona bir Aynı onun gibi olacak.
Bu arada uyuyan dudak maskesi yazıyor.
Bak uyuyan dudak maskesi. Uy sürüyorsun kendiliğinden. Esene uyuyorsun. Tamam güldük yeter. Şimdi bu kimin evet.
Onu ortaya koy. Bunlar serumlar.
Aa, Cemre'nin serumları arkadaşlar şimdi.
Aa.
Aşkım makas diye bir şey var onu açabiliriz.
Serumlardan senin de vardı sanki. Ama gerek yok.
Cemre yavaş ol. Evet Cemre'nin.
Dur bir tanesi burada kalmış.
Kanka bu senin o zaman.
Ama ama onu sana almıştık sanki.
Evet bu bana lip and cheek. Yine dudak.
İkna olma seviyesini gördünüz değil mi?
Ama bunlar Cemre'nin arkadaşlar. Cemre'cim al canım.
Ne serum olduğunu da söyle.
Ha, öyle mal gibi geçiyoruz farkındayım.
Ben de bilmiyorum çünkü.
Neyse tamam bakın bu lip and cheek yazıyor. Yani lipstick <laughs> her seferinde böyle yapacağım. Dudağı ve yanak kırmızılaştırıcı. Bunu dudağımıza sürüyoruz.
Wow.
Dudağımız çok güzel oluyor. Bu arada arkadaşlar ben o kadar makyajdan bir haberim ki Cemre'yle bir gün ruj aldık. Ben normal nemlendiricisi sürüyormuşum. Cemre böyle yaptı. O zaman dedi ki yani kanka dedi dudağın dedi pıtır pıtır olduğu görülür.
Aydınlattım onu. Bu kadar.
Aydınlattı. Evet. Göz çevresi bakımı serumu Cemreciğime. Bu ikisi zaten bende vardı. Güzelliğimi bunlara borçlu. Gerçekten çok güzel. Nasıl sürüldüğünü de anlatayım. Cemre belki bilmiyordur. Arkadaşlar yüz bakımınızı önce yüzünüzü temizledik.
Temizledik.
Tonikle yüzünüzü güzel temizledik. Ondan sonra C vitamini şöyle yapayım. Tık tık tık. Şuna yapacağım. Nerede kutu o?
Aslında
<laughs> evet.
Ama onu sürmüyoruz.
C vitamini ardından Cemre'cim sen söyler misin? Hilori, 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 hilurik asit.
Hidroli.
Haydi, haydi. Hiluronik asit. Ardından nemlendirici. Alelade bir yüz nemlendirici. Ardından güneş kremi. Bunu sürecek. Üzerine foundation.
Ama nasıl parlayacak?
Ama nasıl biliyor musunuz? Bak şimdi inşallah burada yoktur. Yoksa da Procsin'den aldığım ve yüzümü gören herkesin kanki fondöten mi sürdün dediği kırmızıları giderici yüz şeyi, yüz tonu cilt tonu eşitleyici.
Eşitleyici. Hı.
Best.
İşte bu.
Evet göz e, bunu da nasıl yapıldığı yapılıyor. Pıt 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 yapıyoruz. Cemre'cim bunlar senin alabilirsin.
Thank you.
Tamam artık Cemre konuşacak yeter ben yoruldum. Her şeyi o yapsın.
Şimdi binlerce ürün.
Şu pon neymiş kız bir dakika ona bakayım.
Dur dur.
Bak bu da bak bu da güneş kremi bu da cilt tonu eşitleyici.
Evet. Arkadaşlar bunu gösterelim. Ta ayıp yok. Selülit ve çatlak bakım yağı yani.
Tabii ki. Bu en önemli şeydi bence bu alışverişteki.
Arkadaşlar.
Ben çok inanıyorum buna.
Türk kadınlarının çatlakları hepimizin sorunu.
Hepimizin sorunu.
sorunu.
Biz şimdi zayıflayacağız ya bir de ekstra lazım olacak.
Bunu bunu galiba bana aldık. Cemre'ye Cemre çünkü benden küçük. Ama bunu Cemre'ye aldık. Bu bende var çünkü.
Saçmalama bunu bana aldık. Ben böyle bir şey görüp asla kaç...
Seni şey yapmamak için söyledim aşkım.
Pembe açalım.
Ben daha çatlağım diyor. Evet.
Yalnız bayağı şey salça kavanozu gibi kavanoz da gelmesi.
Evet.
Biz bunları sonradan kullanırız bayağı. Konserve yapacak bunlara Burçin.
Bu Cem bu Ce bu nasıl kullanıyor Cemre'cim sen göster ben tanıtayım. Arkadaşlar yıkandınız, çıktınız. Bunu kafanıza sürüyorsunuz boydan şeye ve durulama gerektirmeden kokusu muazzam. Cemre kokusunu açıp koklar mısın lütfen?
Gerçekten o kadar güzel kokuyor ki ben biliyorum bunu dur.
Bende var çünkü.
Boom butter diyor.
Evet.
Boom Butter.
Ne demek bu boom butter?
Yani şey mum yağı.
7 7 tane yağ var içinde.
7 tane e, özlü yağ. Cemre kokla.
Hmm.
Kokmuyor.
Hayır kokusu muazzam. Kokusu enter. Değil mi Cemre? Çok güzel. Aşkım açmaya devam et.
Harbi güzel kokuyor.
Evet arkadaşlar şimdi sırada keratinimiz var. Çünkü saçlarımız keratin olmadan bir asla. O sırada benim makyajsız okula gitmem. Evet buyurun bu kadar şey alıp.
Dur bir tanesi şuradan çık.
Arkadaşlar çok pahalı. Evet.
Bunu tanıt o sırada bunları açalım.
Keratin oil. Saçlarımızı yumuşat nasıl kullanırız? Saçımıza uzaktan püskürt ihtiyacı... Kanka bunun kokusu
Dışına çıkmış.
dışına çıkmış. Uygulama sonrası durulama gerektirmez. <laughs> Taha'ya bak.
Kokla.
Şaka mı? Gram koku almadım. Uydurdum.
Yalan konuşma.
Cemre bir şey daha vardı. Niye bunu atladın aşkım?
Atlamayacağım. Bekle bir sabırlı ol.
Ha tamam. Çayımı içeyim.
Buradan ulaşabilir miyim? İlla çevirmemiz lazım mı her şeyi?
Makas nerede? Makasetas.
Başarabilirim.
Makasetas hep benim konuşmaya
Sen şu an banlandın ama. Vücut spreyi.
Vücut spreyini Cemre'ye aldık.
Bunu sana aldık bu arada.
Bana mı almışız bakayım?
<laughs> Çünkü benim vücut spreyim vardı. Şu kesin ikincisi çıkacak şimdi.
Bakayım arkadaşlar. Bak şimdi izleyin. Nasıl yapıyoruz? Hemen burada kullanayım arkadaşlarımızın yanına.
Duştan sonra.
Evet. Duştan sonra mı?
Evet.
Temiz cilde ki şu an temizim. 15-20 santim uzaktan püsküre günlük kullanıma uygun.
O bu yüz demedi, vücut dedi.
Çok güzel kokuyor bence.
Güzelmiş gerçekten.
Girl. Ha!
Yine ke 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 keratin maskesi.
Yine keratin. Yine onu da Cemre'ye aldık ama şu benim. Kesin benim.
O artık aynen. Bu da keratin. Aynısı.
Keratin batır. O zaman bunu ben alıyorum.
Bitti sandınız ama bitmedi.
Bitti sandınız. Asla kaç parça oldu? Taha şu an. Evet onu da Cemre'ye almışız. O
Kırılmış.
Arkadaşlar.
Procsin bunu gör.
Ya- yakışmadı procsin.
Nasıl yapacağız kanka gerçekten?
Procsin bunu gör.
Procsin yakışmadı.
Cam dolu bir de bu elimizi keser.
Arkadaşlar o benim de.
Ey.
Ee.
Neyse.
Bunu usulca buraya bırakalım. Dur elin kesilir dur sen bırak.
Kankacığım al bunu.
Ama bir tane bir tane iademiz var o zaman.
Biraz saçıma süreyim. Evet bir tane iademiz var.
Kesinlikle.
Arayacağım seni.
Yine keratinimiz var ama. Bak.
Evet o keratin senin aşkın. Ben kendime aldım çünkü. Arkadaşlar şu an ne kadar üzgünüm bilemezsiniz.
Biz bundan 100 tane almışız ya.
Ha, bu da benim bak kendime de almıştım ben selülit şeyimi.
Aslan.
Cemre çayımı da döktün.
Senin kanka o kırılmış ama sen bilirsin. Bu ne?
Kanka bir şey söyleyeceğim bununla.
Bunun rengi başka.
Bu peeling arkadaşlar ben bunu yapıyorum. Cemre banyoya girmeden önce saçını komple evet komple sürüyorsun.
Bunu bana mı aldık? Ne aldığımı hatırlamıyorum bile. Biz bunu alırken de bu arada iki saat WhatsApp'tan görüntülü konuştuk.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Bu da benim.
Bu neymiş?
Tamam. Kanka aynısı sende var ama.
Aynısı. Bunlar benim mi?
Evet onlar senin aşkım.
Niye bundan iki tane almışım? Bir hem bu ikisi farklı.
İkisi kaç parça oldu onu kırdık diyelim.
Tamam kız iki tane.
Bak büyük procsin açılışımızı şöyle de yapalım kanka.
Dur gösterelim.
Herkes görsün.
Şişeleri üst üste koyalım dur.
Şişeleri üst üste koyalım.
Bak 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 şimdi. Bunları birini de ben kırıyormuşum. Tamam bunu da yatay koy.
Arkadaşlar.
Tatam.
Kaç parça oldu Cemre? Say o kırığı da sayacaksın.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13
Bu niye kırılmış ya?
Kargoda.
burası.
13 burası. 2, 4, 6, 8, 10, 10, 10, 24 parça eşya almışız.
12'ymiş. Saymayı unuttu. Vatanı millete ağır o hayırlı olsun.
Şimdi onu nasıl iade edeceğiz?
Hiçbir fikrim yok.
Şunu kokla, şunu, şunu aç bir kokla. Tamam şimdi her tüm dertlerini unutacaksın. Onu ben sıyırıp kullanamam değil mi?
Onu kırdığımız çöp mü?
Taha.
Bilmiyorum. Cam var.
Camına mı o? İçine de cammış.
Kanka ben asıl buna hastayım. Bak kanka bunu şey yapıyorsun.
Kokmuyor. Kokmuyor.
Ne demek kokmuyor uydurma. Korona olmuş bu galiba. Bak bunu alıyorsun. Banyoya girmeden yarım saat önce kafana tutuyorsun. Her yerine, her yerine peeling bu saç peelingi. Her şey yiyor.
Boyalı saçlarımıza iyi gelecek mi? Gerçi sen doğal kızıldın ama.
Gelecek. Şu çok iyi gelecek. Bunda aşırı bir yükseliyorum şuna şu an. Şu da iyi gelecek.
Kullanacağım ama hangi birini?
Bu neymiş arkadaşlar ben gaza gelip almışım.
Onu sen mi aldın ben mi aldım?
Cilt tonu eşitleyici, onarıcı, sıkılaştırıcı. Kanka bunu...
Onu sen mi aldın ben mi aldım?
Evet kanka bu şu an şaibeli. Kim aldı bunu?
Ben, bunu ben aldım bence.
Evet sen aldın.
Çünkü sende var çünkü.
Bende var çünkü. Bende var çünkü.
Görüyorsunuz değil mi nasıl çalıyordu?
Her şeye atlamam. Benim niye 10 parça?
14 parçam oldu. Girl.
O benim de gitti Allah kahretmesin. Demiyor da kanka beraber kullanırız. Farkında mısınız? Yüzsüz yüzsüz oturuyor burada.
Al şunu ya. Aynısı bu mudur?
Kanka boş ver almayayım diyor bak şimdi.
O ben de yok onu bir deneyelim mi?
Nasıl kullanıyoruz? Evet.
Fırça yardımıyla diyor.
He.
Ee?
Ay yanağıma.
Ben dudağımı sürebilir miyim?
Çik çik. Çik çik.
Ben dudağımı süreceğim.
Cemre şey mi yap, yap bunu.
Dur şimdi. Yürüyelim.
Yay beni Cemre.
Evet.
Keşke önce cilt tonunu eşitleseydik.
Ben kızı döverim arkadaşlar. Söylemiş miydim?
<laughs> Yanakları ve burası neresiyse <laughs> aynı renk oldu.
Çok güzelim. Nerede telefon? Bir dakika.
Bu kadar mı fark eder? Gençleşti resmen.
Gerçekten aşırı güzel oldu. Asla görmemem. Ben niye? Ben bunu kesin dudağım için aldım arkadaşlar. Çik beni ilgilendirmiyor. Taha bu arada fırına bakması çünkü balıklar yandı galiba.
Sanki buradan görmemiş gibi oradan bakmam. Dur burada güzel olacak gibi. Dur burada başarılı.
Kanka yedim yarısını şu an.
Tadı güzel mi?
Ay daha yedim yarısını.
Ver bana. Ver bana.
Dudağımı yakması.
Ver bakayım. <laughs> Dolgunlaştırıcı mı acaba?
Dudak ve yanak renklendiricisi. Peki. Bu nasıl biliyor musunuz? Gece yatmadan önce dudaklarınızdaki barkod çizgilerinin giderilmesine yardımcı olur.
Tadı kötüymüş.
Gece uyuyorum. Lips. Böyle bununla uyuyorum. Evet Cemre yaptıysa adamın kolu ağrıdı. Kanka güzel o sen de yakışır.
Güzelmiş.
Güzelmiş. Ben her şey güzel alırım. Arkadaşlar.
Beğendim.
Bir sonraki kutu açılışımızı başka mesela farmasi olabilir ki farmasi değil de neyse. Mac'ten kutu, kutu açılışı yapmamız yok mu? 100 bin lira.
Ah.
Buna toplamda ne kadar verdik Cemreciğim?
Ne kadar verdik?
1186 lira.
Sadece 1186 lira.
Saniyede. Arkadaşlar bu serumlar bir tanesi normalde evet 120 40 lira.
120 liradan 120 liradan 40 liraya düşmüş.
Taha şu an sevindi bence buna. Tebrik ederim. Daha büyük bir şey bekliyor değil mi hayatım söyle.
<laughs> Arka tarafı arka tarafı görmedi.
Size 900 800 olsa 700 600 olsa Bunlara 1 lira vermem diyor.
Gel.
Arkadaşlar ben bu arada bunu sıyırıp başka bir kaba ekleyip kullanmayı düşünüyorum. Şakasız.
Procsin bunu gör ve Burçin'e 10 tane yolla.
Gerçekten. Evet söyleyeceğim onu. Kendinize çok iyi bakın. Cemre benim arkadaşım beraber tanıdık. Bir gün birleştirilmiş sınıf öğretmeni. 3 ve 4'lere giriyor. Bir gün onunla ilgili de bir video e, video yapacağız. Anlatacak bize birleştirilmiş sınıf nasıl bir şey. Geldim, gittim, kaçtı. Çok güzel, çok tatlı çocukları var. İsimlerini falan söyleyecek.
Zemzem falan mesela.
Zemzem var mesela. <laughs> Çok tatlı. Zemzem'i görmeniz lazım. Çok sevimli. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Bye bye.
Bay bay.